Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya çiçeğimi taktım. Güzelce. Hoşuma gitti. Şimdi kapıyı açık bırakamıyorum. Malum gelincik fare falan her yerde olan. Şimdi buraya bir tel gereceğim. Bakalım nasıl yapacağım. İşte telim bu. Yani bunun plastik olanı var ama Nalbur'daki abi tavsiye etmedi. Onu alma dedi. Fareler falan dahil hepsini yırtar geçer dedi. O yüzden tel olanını kullan dedi. Vida olarak da şunları tavsiye etti. Akıllı vida deniliyormuş bunlara. Bunlarla pul da verdi. Bunlarla beraber geçir dedi. Geçirelim bakalım. Yalnız bunu keserken dikkatli olun. Çünkü jilet gibi kesiyor. Elleri mümkünse bir eldiven kullanın, olur mu? Bitirdim işte. Böyle oldu. Ben bunu şimdi siyaha da boyarsam hiç tel varmış gibi görünmeyecek ama inşallah bu gelincik midir, tilki midir, sarsar mıdır, ne melanettir. Artık o da bir zarar veremez inşallah diye düşünüyorum. Bu kadar vida attım. Yani dışarıdan bakan görse içeride hazine saklıyorum sanacak. İşte bitirdim. Hiç belli bile olmuyor değil mi? Boyayınca sadece şu şey yerlerinden, işte vida yerlerinden. O da yakına gelince uzaktan hele hiç yokmuş gibi görünüyor. Böylece camını da istediğim gibi açık bırakabilirim. Artık her kanada beşer tane vida attım, daha ne olsun.